Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Ama arkadaşlar bu sefer bir karar verdim. Görüyorsunuz ki bayağı bir skinim var. Ve bu skinlerden ben beğendiklerimi seçtim genellikle. Görüyorsunuz. Bazılarında arkadaşlar şöyle bir şey var. Böyle boyayabiliyorum. Arkadaşlar ben size sorular soracağım. Başlatıyor yine. Ee, bakın. Ben şimdi bunları boyayabiliyorum ya. Arkadaşlar bakın. Bunu boyayamıyorum. Mesela arkadaşlar bakın bunu boyayabiliyorum. Bak e, size renkler soracağım. Bunun yok tabi. Bunun vardı. Evet. Hangisini seçeyim diye. Hangi arkadaşlar e, like bu. Abone. Hayır. Bir like, on like, yüz like, bin like. bin like gelmesi imkansız. O yüzden iki, beş, on, on. Bunların ikisi on. Arkadaşlar e, niye yapıyorsun niye soracaksınız. Renkler bayağı güzel diyenler. Arkadaşlar lütfen deneyelim yani. Ee, bakın mesela burada falan filan. Sezon alın yani. Ee, bakın mesela ilerleme diyelim. Görüyor musunuz? Bak buna operatörü alacağım ben şimdilik. Ona bedavadan bunları verecek. Arkadaşım maxlıyor. Sürekli maç girdiği için. Arkadaşlar video atamamamın sebebi e, bayağı bir kötü şey oldu işte. Videom hiç çok izlenmediği için ben de bayağıdır video atmıyordum. Bu sebepten yani. İstiyorsanız şu anda video çekmeye başlayacağım. İnşallah kasmaz inşallah yani. Evet arkadaşlar tam gaz videosu çekecektim ben de. Arkadaşlar az önceki gösterdiğim renklerle gösterdiğim silahlara şey yapın bakın. Eğer on like gelirse o silahlarımdan o silahımdan yani silahlar ay silahımdan hadi yirmi like gelirse bakacağım, ikisine de istiyorsunuz. Eğer on like gelirse birisini istiyorsunuz. Ondan sonra seçim yaptıracağım yine yani. Merak et, etmeyin yani. Ben şöyle Valorant konuşmasına geçeyim. Şöyle çıkalım. Sesimi kapatalım. Takımdaki herkesin sesi eğer küfür eden varsa.
Bugün de Raze oynayasım var. Arkadaşlar burada hangi karakter alalım? Astra da çok kararsız kaldım ama Astra için ulti lazım. Ee, sonra şeyde kararsız kaldım. Göstereyim. Ya Chamber ya Astra ya Sky ya da şu karakteri almak istiyorum. Siz bana like ile gösterirsiniz. Eğer bu videoma otuz like gelirse devamı gelecek. Ama gelmesi imkansız olduğu için beş like bana yeter. De artar. Arkadaşlar. Ha, bunu nasıl mı ayarladım bak göstereyim size. Nişangah geliyorsunuz. Büyük tuş var ya bak, nişangah sekiz diyor bak. Ha, siz göremiyorsunuz ki, dur. Hemen yapalım. Nişangah sekizi ayarladım ben. Çünkü çok kolay. Böyle görsek yeterli. Şunu alacağım bir tane bak. Benim arkadaşlar her şeyimde skin var neredeyse. Ee, size nasıl söylesem. Buna üç yüz elli T L'den az paraya alın bak. on bir on iki tane skin at. Yani skin dediğime bakmayın, küfür değil. Benim arkadaşım A F K'ydı. yirmi dokuz kilo aldım neredeyse. İnşallah tam gaz açmışımdır. Bom bombini kuzini. Aa, görmeden kapattım lan. Rekor. Artık böyle nasıl yaptım? Arkadaşlar iş çok zor. Denebilir. Evet şeyde. Ana. Oo, adam bana kafa vurmuş. doksan bir yemişim. Zaman doksan bir canım vardı. Bak, şu adam alamaz.
Bir düşman kaldı.
Oğlum, herkes, benim takımımdaki niye herkes? Bak bu her şerif almış. Arkadaşlar ben Sprite'le bir şey attım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alması o oha. Sigma, Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kaçta etti şolgursunu fotiyatı so. Hayır, oğlum Sigma yenemedi. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Evet, çanık videoda let's go arkadaşlar. Arkadaşlar bunları boyarım, boyarım. İstiyorsanız mavisini de yaparım.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Bak hocanız göstersin diyor. Hoca mısın oğlum sen? Deli misin? Orada kıralım şunu hemen. Lan ne yapıyorsun Ponix? Deli Ponix.
Görüş sağlıyorum.
Ponix salın beyler. Tamam helal. Tamam bulduk. Anladım. Gerekli tamam gitti.
Gözlere dikkat.
Ponix ne yapıyorsun? Allah'ını seviyorsan Ponix. Deli Ponix. Oha. Oğlum bunlar nasıl tek atıyor lan? Ha bekle ben bir oyuna bakayım. Bir kille üçüncüyüz. Oğlum biz de çok iyi değiliz ki.
A'da düşman görüldü.
Onlar çok iyi oynuyor lan.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Alamaz, imkansız. Çangığı bile doğru adam kafa çaktı. Ama bak unuttu. Oğlum bak arkadaşlar gerçek oynayışımı yapacağım şu an.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Mister Beast. Bakın arkadaşlar bunu da boyayabilirim.
Dolduruyorum.
Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino. Ne yapıyor bak, aşağıdaki enerjiyi çekiyor. Her bu da patlayacak. Madenit mi satacak acaba? Cappuccino Assassino. Oha. Çüş. Vandal çekmiş ya. Almadı. Bizim en aptalımız Ponix. Adama bak. Adamlar savaşıyor bak.
Ayakta kalan son oyuncu. Bu yarının son turu.
Şu parayı ya harca ya bana. Her türlü hayırlı bir iş.
Canlan biraz takım. Hadi.
Çekilin yolumdan.
İleriyi tarıyorum. Hadi biraz hareket. Elemanlar A'da.
Aldık bu tura. Spike kurduk.
Düşman savunan başlangıcında.
B'de düşman görüldü.
Bu mu? Öldüm lan, yeter lan. Birazcık da biz sizi öldürelim. Helal sana. Of, ulti niye basmadım ki?
Bir düşman kaldı.
Gitti gitti. Yakar.
Helal, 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 helal. Çok iyiydi. İkisinde de aynı silah var. Kim kurtuldu?
Taraf değiştiriliyor.
Kimse kurtulamadı. Cappuccino Assassino. Böyle hiç iyi olmuyor. Bu Ghost biraz daha iyi arkadaşlar. Ghost da tarayabiliyorsun ama Şerif kafadan tek atıyor bak. Mesela bunun bir tane var. Bunun da var. Bu tane bu adam. Ben klasik mi oynasam ya? Klasik de oynayabilirim de. Klasik hem isabetli hem yakın hem de güzel. Arkadaşlar bakın mesela hem de hem Claw hem tam baktım baktım.
Orada.
Lan bu adam deli ya.
Evet.
Ya bak adam da evet diyor. Cappuccino Assassino. Hadi bunlar takımca buraya gitmiş olabilirler bize de.
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda. Spike yerleştirildi.
Oh. Ha. Uç uç uç. Jet ne yaptın?
Gözlere dikkat. Of belli.
Sen git çöz. Çöz çöz. Şuna bak.
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ben böyle şerif oynayacağım çünkü bana hiçbir şey yetmez. Arkadaşlar bunu alasım var.
Dipler. Görüş sağlıyorum.
Arkadaşlar. O korku abi direkt benimkini niye çalıyor?
Spike A'da
Ben maç bitsin ondan alacağım. Ama arkadaşlar ilk önce her zaman karakterleri maxlayın. Ama bak çok güzel pusuyor.
son otuz saniye.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha helal. Yaptık tamam. Asistçi benim. En iyi asist yapan. Benimkini çaldı ya. Şerif oynayacağız biraz. O iyi sorun abi. Bayağı bir istiyor. Şöyle bir on bin falan yapsalar anlayacağım. kırk üç bin abi nasıl biriktiririm?
Vamos gençler.
İşte ben de o yüzden bir tane istiyorum. Alın. İlk yapan kazanıyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Sili var lan çocuğun.
A'da
Abi ya satsaydınız.
Dolduruyorum.
Tam çok iyi.
Spike yerleştirildi.
Bir dakika dur. Mal. Sarayım yine.
Tamam, silah var mı?
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Tamam tamam.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kaç kaç.
Tek tabanca. Son sayı.
Vay vay. Bakalım bakalım adamların son sayısı.
İki soba.
Tamam, at onu.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Orada.
Hadi biraz hareket.
Bomba!
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dikkat et.
Elemanlar saldıran başlangıcında.
Spike saldıran başlangıcında.
Ta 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 ta.
Bir düşman kaldı. Bomba dostum yolda.
Olsun.
Kazanan alır.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Arkadaşlar on yedi dakikadır, yani yedi dakikasını şey yaptık. Kısmını orada konuştuk. Ah be oğlum bak arkadaşlar, bak en mantıklı şey sezon almak. Bir tane şerif istiyorum ha. Ares de istiyorum, bir tane bıçak da istiyorum. Şimdi arkadaşlar skinim olmayan bir tek operatör. Bıçak skinim yok.
Acımıyor.
Vandalım var.
Bastıralım.
Bazılarının iki tane, bazılarının bir tane.
Gözlere dikkat.
Ondan sonra bekle.
Yakar.
Soyalım.
Saldıran başlangıcında
Ya çık vursana amına koyayım sovası.
Arkadaşlar e, galiba bunlar küfür ediyor.
çok geç.
Orada. Ayakta kalan son oyun.
Adamı nasıl iş? Aldık. Alamadık. Öldük. O kendine can basıyor. Ben bunu unutmuşum. Kuruyor lan.
Spike yerleştirildi.
Dikkat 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 kanka.
Gözlere dikkat.
Otur ağzına vurayım.
Saldıran.
Arkadaşlar küfür edebilirlerdi. Bak bak. Bakayım ben. Ha ne güzel bir skin varsa atarım bak şimdi. Arkalarım oyunda mı diye. Nedir bu değil. Bu bak bu da çok güzel. Daha bir, iki, üç, dört, beş bir tane sezon falan var. Yok bunu saymalım. Dur bakalım bir. Daha beş tane sezon var mı? Dur. Bakayım bir mağazama. Kaç lira tutuyor? Bir tane bundan bir tane bundan alsam. Hmm.
Operatöre çok az kalmış. Bunu normal şeyle açamaz. Bakın arkadaşlar, diyelim bunu açayım. Şimdi bunun klasikmiş. Hani bu en iyi teklif. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Denebilir mi? Görüyorsunuz karakterlerimi. Böyle kimse oynamıyor neredeyse. Yani çok az oynayan kişi var. Arkadaşlar, Skye mı? Yoksa e, Astra mı? Yoksa Chamber mı? Chamber mı? Skye mı? Viper mı? Yoksa neydi lan? Astra mı? Astra mı? Chamber mı? Skye mı? Viper mı? Hangisi? on like gelsin, ona bakarız arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı. Ee, teşekkürler ve şimdilik bay bay.